Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun. Sizin de muhtarım. Sizin de mübarek
Mübarek olsun.
Bir de böyle. Hadi. Hay maşallah.
Özbek dedesi.
Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun.
Aramızda çok yaş farkı yok.
Bayram olsun.
Gel bakalım, adın ne senin? Semih, bayram mübarek olsun. Namaza geldik babayla, öyle mi?
Allah razı olsun. Sizden mübarek olsun.
Ya gördün mü?
Ben de geleceğim şimdi.
Bayram mübarek olsun.
Korkuyor.
Bayram mübarek olsun. Allah razı olsun. Sizden mübarek olsun.
Hocam hürmet ederim. Hamdolsun, sizler nasılsınız?
Ver bana onları. Ver bana onları.
Gir gir gir. Gel bakalım.
Çikolata.
Size hayırlı bayramlarınız olsun.
Al çikolata.
Bir tane. Bayram şekeri al.
Abiden sor al bak, abinden sor.
Gel abi. Evet. Hayırlı bayramlar.
Gel gel al iki tane. Annen yer oğlum, sen yemezsin. Ömer Yusuf alır. Ömer Yusuf alır.
Al bakalım. Buradan al. Başka bir tane oradan al, bir tane buradan al. Hadi.
Evet, çekiyorum.
Evet, hayırlı bayramlar diliyoruz tekrardan. Bayram mübarek olsun. Çok şükür hocam, çok güzel söylediniz. Yani pandemi sonrası ilk defa oturduk, sarıldık, Şey yaptık.
Evet.
Saflarımızı sık tuttuk. Katılım falan çok iyiydi. Biz de günde 3000 kişiye sıcak yemek götürdük hocam. Her mahallede.
15 bin kişi erzak dağıtıldı.
Takip ediyoruz başkanım sosyal medyadan da.
Çok Elhamdülillah. Hem biraz önce bir abi de söyledi. Babam büyük yani adamın imkanı var ama
Şimdi
artık şehir hayatının şeyleri de farklı, şartları farklı. Yani anne babayı elbette bakmak istiyor ama kadın da çalışıyor, erkek de çalışıyor. Evde bakacak kimse yok. Doğru değil. Makul çerçevede, ihtiyacı karşılayacak çerçevede tutmak gerekiyor. Onu yapacağız inşallah.
İnşallah.
Nereye?
Cuma pazarımız.
Cuma pazarı.
Cuma pazarını şeye karar verdik.
Seveniniz çok Allah'a şükür.
Bu bayrama da eda edeceğiz.
Bayramlarınız olsun. Hayırlı bayramlarınız olsun.
Kurtulmam.
Çikolatalar
Al canım sen de al.
Yok, olsun, bayram öyledir size.
Öyle zaten.
Bugün biraz dinlenmişsiniz.
Uyumadın değil mi hiç?
Uyumam bir akşam. 4-5
Hayırlı bayramlarınız olsun. Hayırlı bayramlar. Hoş bulduk. Sen de bayram mübarek olsun. Nasılsın? İyiyim. Hamdolsun, iyiyiz biz de. Bayram
Bayram sizin tatlı çikolatanızı yiyorsunuz.
Evet, teşekkür ederiz başkanım.
Yengem.
Hayırlı bayramlarınız olsun.
Bayram mübarek olsun.
İyi bayramlar.
Bayram mübarek olsun. Bayram.
Ben de size ikram edeyim.
Abi sen seninkini de ikram et bari.
Olsun.